Rab, sadece seninle kalmak lazım. Yapmamız gereken tek şey var. O da sende kalmak. Kolay değil bu ama basit. Yüzünü aramak. Her şeyi sana bırakabiliriz. Umudumuzu sana bağlayabiliriz. Sen hayatımız için rehber bıraktın bize ya Rab. Sana teşekkür ediyorum. Her şeyi. Her şeyi Rab'be bırak, ona güven, onunla kal. Her şeyi Rab'be bırak, ona güven, onunla kal. O senin, o senin doğruluğunu bir ışık gibi aydınlatacak. Haleluya. O senin hakkını öğle güneşi gibi aydınlatacak. Her şeyi, her şeyi Rab'be bırak, ona güven, onunla kal. Her şeyi Rab'be bırak, ona güven, onunla kal. Yüreğin seni aldatmasın, korkular seni sarmasın.
Düşüncelerin seni uzaklaştırmasın onun sevgisinden. Yüreğin seni aldatmasın. Korkular seni sarmasın. Düşüncelerin seni uzaklaştırmasın onun sevgisinden. Çünkü o iyidir. Her şeyi, her şeyi Rab'be bırak, ona güven, onunla kal. Her şeyi, her şeyi Rab'be bırak, ona güven, onunla kal. Her şeyi Rab'be bırak, ona güven, onunla kal. Her şeyi Rab'be bırak, ona güven, onunla kal. Rab'be, Rab'be umut bağlayanlar ülkeyi miras alacak. Derin bir huzurun zevkini tadacak. Amen. Tadacak. Rabbe umut, Rabbe umut bağlayanlar ülkeyi miras alacak, alacak. Derin bir huzurun zevkini tadacak. Evet, tadacak. Rabbe, Rabbe umut bağlayanlar ülkeyi miras alacak. Derin bir huzurun Zevkini tadacak, tadacak. Her şeyi Rab'be bırak, ona güven, onunla kal. Her şeyi Rab'be bırak. Her şeyi
Rab'be bırak, ona güven, onunla kal.
Amen. Haleluya.
Ya Rab, sen dedin ki ey yükleri ağır olanlar bana gelin, ben size rahat veririm. Ya Rab, huzurun da, rahatın da, özgürlüğün de, şifanın da, yolun da, gerçeğin de, yaşamın da, bütün değerlerin kaynağı sensin İsa, ilan ediyoruz. Başka isim yok gökte ve yeryüzünde bizi kurtarabilecek.
Amin.
İlan ediyoruz. Bir tek isim var.
Amen.
İsa, gökleri yeryüzüne gelen, yüceliğinden soyunan.
Haleluya. Haleluya. Amen.
Sen bize gökte ve yerde miras verdin.
Amen.
O sofrada oturma ayrıcalığı verdin. Evlat kıldın, miras kıldın. Teşekkür ediyoruz Rab sağlayışların için.
Amen.
Uğrumuza ölüşün, dirilişin için teşekkür ediyoruz.
Amen.
Başka isim yok. İlan ettik gökte ve yerde kurtarıcı İsa Mesih'ten başka hiçbir isim yoktur.
Haleluya.
O ismin önünde eğiliyoruz korkuyla ve saygıyla.
Amen.
Çünkü sen layıksın. Layıksın. Teşekkür ediyoruz Rab. İyi ki hayatımıza geldin. İyi ki bizi kendine çektin. Teşekkür ediyoruz.
Amen.
Övgüler olsun sana. Övgüler olsun. Güç.
Gör onun yüce sevgisini, çivilendi haçta günahsız bedeli. Bak ona, bak ona, nasıl kurban oldu sevgisi adına bizim uğrumuza. İşte, İşte İsa görkeminde, kralım benim için öldü, tamamlandı, kurtarıldım, ölümün tüm gücü yenildi. Gör onun üstün sevgisini, asla hak etmedim, merhamet gösterdi. Günahım, günahım ve bütün utancım çarmıhta yok oldu. Artık ben özgür. İşte, işte İsa görkeminde, kralım benim için öldü, tamamlandı. Ölümün tüm gücü yenildi. Sevgin, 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 sevgin ya Rab, sevgin, sevgin, sevgin ne yüce, sevgin ya Rab, sevgin, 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 sevgin ne yüce Rab, sevgin, sevgin, sevgin ne yüce. İşte İsa, işte İsa görkeminde, kralım benim için öldü, tamamlandı, kurtarıldım, ölümün tüm gücü yenildi. Ya Rab, sesini duyalım Ya Rab, Bize konuş. Ya Rab bize konuş ya Rab. Ya Rab bize konuş. Ya Rab bize konuş. Ya Rab bize konuş. Sesini duyalım ya Rab. Ne söylemek istiyorsun bize konuş ya Rab. Ya Rab konuş bize ya Rab.
Kralım benim için öldü, tamamlandı, kurtarıldı, ölümün tüm gücü yenildi.
Baba tamamlandı. Tamamlandı. Gerçekten Rab tek bir kelimeyle çok şey var Rab. Sadece bize bugün o anlatılmaz, anlaşılmaz sevgini onu acıyla tamamladın. Ama acıda kalmayıp Rab, dirilişe götürdün. Rab, bize şimdi dirisin diyorsun. Biz bugün o tamamlandığını almak istiyoruz Rab. Gelecekteki mirasımız evet duruyor orada. Ama şimdi yaşarken, buradayken o tamamladığını almak istiyoruz. Gerçekten zaferli yaşamlar istiyoruz.
Amen. Amen ya Rab.
Çünkü zaferi sen kazandın.
Amen.
Burada kırık, dökük bir yaşam istemiyorsun
Amen.
Onun için Rab biz bugün zaferini kutlamak istiyoruz. Yaşantılarımızla, düşüncelerimizle, duygularımızın üzerine çıkarak, egemenliğini alarak her alanımızda değişim istiyorsun Baba. Onun için düşüncelerimizin yenilenmesi için önünde duruyoruz Rab. Ki değişim gelsin. Ki sen sevinesin Baba. Buradan zaferi kazanarak gelmek istiyoruz. Buradan. Bunun için kutsal ruhuna şükrediyoruz. Bütün yardımları için. Yardımcıyı yollayacağımı boşa demedin sen Rab. Teşekkür ediyoruz. Biz şimdi o yardımcımızla el ele yürümek istiyoruz Rab. Adın yücelsin diye sadece. Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Aklıma tek bir söz Ancak bir söz anlatabilir. Aklıma, aklıma tek bir söz gelir. Ancak bir söz anlatabilir. Kutsal, kutsal, kutsal Rab Tanrımız, kutsal Rab, kutsal, kutsal Rab Tanrımız. Aklıma tek bir söz gelir. Ancak bir söz anlatabilir. Aklıma tek bir söz gelir. Ancak, ancak bir söz anlatabilir. Aklıma tek bir söz gelir. Aklıma tek bir söz gelir. Ancak bir söz anlatabilir. Aklıma, aklıma tek bir söz gelir. Ancak bir söz anlatabilir. Kutsal Rab, kutsal, kutsal Rab Tanrımız, kutsal Rab, kutsal, kutsal Rab Tanrım, kutsal, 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 kutsal Rab Tanrımız, kutsal, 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 kutsal Rab Tanrım. Sana, sana benzeyen yok. Sen kutsalsın, kutsalsın. Sana benzeyen yok. Sen Kutsalsın, kutsalsın, sana benzeyen yok.
Sen kutsalsın, kutsalsın.
Sana benzeyen yok. Sen kutsalsın, kutsalsın, sana benzeyen yok. Haleluya Rab.
Sen
Haleluya Rab.
kutsalsın.
Sana benzeyen yok. Benzer. Kutsal, kutsal, kutsal Rab. Kutsal, kutsal Rab Tanrımız, kutsal Rab, kutsal, kutsal Rab Tanrımız, kutsal, kutsal, kutsal Rab Tanrımız, kutsal, kutsal Rab Tanrımız.
Rab Tanrımız kutsal, kutsal, kutsal. Rab Tanrımız.
Kutsal, kutsal Rab Tanrımız, kutsal, kutsal, kutsal Rab Tanrımız. Haleluya.
Bir şey gördüm sanki ama Tanrı'dan mı bilmiyorum, paylaşmak istiyorum sizinle. Dua ederken sanki böyle güzel düğün salonlar gibi, ışıklar açık değil böyle, daha az ışık var ve sofralar hazır. Ama düğün salonunda daha kimse yok. Ama her şey hazır. Sanki Tanrı bizi bekliyor gibi hissettim, bilmiyorum. Belki bir sizin için farklı bir şekilde açılacak. Heyecan var sanki orada. Bekleme. Gelecekler, gelecekler diye.
O yaşıyor.
Aha. Şimdi biz neye öğrendik yeni biliyor musunuz? Bir seminer vardı burada. Dediler ki dans etmek lazım. <laughs> Dans edince karanlık yarılıyor. Aynen, aynen, aynen. O hareketle, aynen. <laughs> Aynen, aynen. <laughs> O yüzden ayağa kalkabilirsiniz, dans edebilirsiniz. Orada bayraklar var. Sallayabiliriz. Bana da bir bayrak verebilir misiniz lütfen? Ben de istiyorum. <laughs> Teşekkür ederim. O yaşıyor, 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 o yaşıyor. Rab İsa, Rab İsa özgür kılar, sonsuz mutluluk sağlar. İsa özgür kılar, sonsuz mutluluk yaşam sağlar. Daha hızlı. O seviyor, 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 o seviyor. Rab İsa, Rab İsa özgür kılar, sonsuz mutluluk yaşam sağlar. İsa özgür kılar, sonsuz mutluluk yaşam sağlar. O geliyor, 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 o geliyor. Maranata, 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 Maranata. Haleluya, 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 haleluya. O yaşıyor, o yaşıyor, o yaşıyor, o yaşıyor, o yaşıyor. Rab İsa özgür kılar, sonsuz mutluluk yaşam sağlar. Rab İsa özgür kılar, sonsuz mutluluk yaşam sağlar. Haleluya, haleluya. Süperdiniz. Teşekkürler, oturabilirsiniz.
Evet, bir tane daha. Hadi.
Saat Mağan abi kızar bu sefer, çok uzun değil.
Hadi bir tane daha.
<laughs>
Ya coşmuşuz şurada. Abi lütfen ya.
Bir tane daha mı?
İşte
Yaşıyor musun? <laughs> Hosana. O zaman bir tane... Aa, burada çok talep vardı. Bugün çok para kazanacağız. <laughs>
Çok konuşuyoruz zaten.
Aa, tamam, onay aldık, tamam. Yasal dışı bir şey yapıyoruz. <laughs> Hosana, Hosana, Hosana göklerdekine. Hosana, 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 Hosana göklerdekine. İsmini yükseltiriz. İsmini yükseltiriz. Kalbimiz hamdla dolu. Haleluya. Yücelirsin Rab Allah'ımız. Hosana göklerdekine.
Görkem! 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 Görkem krallar kralına. Görkem! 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 Görkem krallar kralına. İsmini yükseltiriz. İsmini yükseltiriz. İsa. Kalbimiz hamdla dolu. Yüceltirsin Rab Allah'ımız. Osa. Amin. Görkem, Görkem, Görkem krallar kralına. Görkem, Görkem, Görkem krallar kralı. İsmini yükseltiriz. İsmini yükseltiriz. Kalbimiz hamdla dolu. Yüceltirsin Allah'ımız. Görkem krallar kralına. Krallar kralına. <laughs> Görkem krallar kralına. Haleluya. Haleluya. <laughs> Ay, süpersiniz. <laughs>